Halacığım buyurun. Allah rahmet eylesin. Başınız sağ olsun. Mekanı cennet olsun. Başınız sağ olsun.
Gel. Geri bak.
قالوا إنا لله. O aziz canını sana teslim eden şehidimiz de huzurundayız. Bizlere rahmetini nasip eyle Allah'ım. Lütfunu nasip eyle Allah'ım. O güzel kelamından hasıl olan sevabı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere cümle peygamberlerimizin ruhlarına hediye eyledik.
Cenaze yürüyüşü. Marş!
ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا. الله أكبر الله أكبر لا إله. حي على الفلاح.
Lillah. Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. Buyuruyor ki Sizler Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Buna varamazsınız. Kulum Allah yolunda öldürüleni, şehit olanı ölü zannetmeye katında rızıklanırlar. Şehadetin büyüklüğünden dolayıdır ki kardeşlerim, Habibimiz buyuruyor. Rabbim Celle Celaluhu bu şerefi bizlere de nasip eylesin. Son olarak şehidimiz bizlerden kardeşlerim helallik beklemekte. Dünyevi, uhrevi bütün haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? İnşallah şehidimiz de bizlere hakkını helal etmiştir. Rabbim geride kalan eşine, gözü yaşlı annesine, babasına, sevdiklerine, silah arkadaşlarına sabrı cemil, ecrü cezil nasip eylesin. Bize huzurumuzu kıyamete kadar daim eylesin. Buyurun Allah için namaza, Resulullah için salat. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehidimizin ve bir cümle şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Çelenkleri alacağım ama. Arkasından arkasından çelenkleri alacağım.